Osmaniye'de dün Merkez İlçe Eş Başkanımız, il yöneticilerimiz, parti üyelerimiz, Hasanbeyli İlçe Eş Başkanımızın aralarında olduğu beş arkadaşımız gözaltına alınmıştı. Hepsi aynı aileden. İki partilimiz de aynı dosyada biri Bursa'da biri Malazgirt'te gözaltına alınmıştı. Üçü dün tutuklandı. Diğer dört arkadaşımız da yaklaşık olarak iki saat önce tutuklanma haberini aldık. Peki tutuklanma gerekçesi ne biliyor musunuz? Bir düğünde halay başı çekmek. Halay başı çekerken ellerinde sarı, kırmızı, yeşil bir mendil bulunması. Troll iktidarı o kadar çaresiz halde ki, o kadar sıkışmış halde ki artık bizim düğünlerimizdeki halay başını çekenlerin peşine düşmüş. Ya bugüne kadar Kürtlere o kadar zulmettiniz. Kürtler o kadar baskı gördü sizden. Tek bir adım geri attılar mı? Atmadılar. Hangi siyasi partiye oy verirse versin Kürtler kendi düğünlerinde Kürtçe müzikler eşliğinde halay çekerler. Hangi dünya görüşünden olursa olsun sarı, kırmızı, yeşil renkleri Kürtler için kıymetlidir. İşte bu defa troll iktidarının attığı adım kendisine ters bir şekilde geri döndü.